Hoş geldiniz. Benim adım Büşra Çalışkan. Arkadaşımın adı Ertuğrul Tezcan. Bu projemizde genlerin çaprazlanmasının görsel şekillere aktarımıdır. Projemizin amacı hem monohibrit hem eşeğe bağlı olmayan hem de eşeğe bağlı olan genlerin X kromozomunda taşınan görsel sonuç olarak üreten eğitsel amaçlı mekanik ve elektrik düzenekli makine yapmak. İlerlet, devam et. Projemizin hedefleri birincisi olarak derslerde çaprazlanmanın anlaşılması, ikincisi yaptığımız makinede akraba evliliklerine oluşan sorunlara dikkat çekmek, üçüncüsü de evde bize gereksizmiş gibi gelen eşyaların nasıl bir sorunu çözdüğünü göstermek. Problemimiz fen teknoloji dersinde kalıtım konusunun diğer konulara göre daha zor, daha zor anlaşıldığını gözlemledik. Devam et. Bu gözlemlerimizi istatistik olarak desteklediğimiz zaman okulumuzda yapılan ortak sınavlarda birinci sınavda soru 14 soruda %41 olarak gözlemleniyor. Bunlar böyle devam ediyor. İşte, yaptığımız bir araştırma ile ilgili müdürümüze okulda gözlemlediğimiz kadarıyla bu konuyla ilgili hiçbir materyalin olmadığını, şimdi düzenlerimizi çalıştıralım. Buradan anahtar düğmesi. İlk önce eşeğe bağlı olmayan bir genle çaprazladığımız zaman sarı melez bezelye ile yine aynı sarı bezelye çaprazladığımız zaman buradan çalıştırma yoluyla şuradan da çeksene. Görüldüğü gibi birincisinde dişinin yeşil bezelye olduğu görülüyor. İkincisi sarı ama melez bezelye. Üçüncüsü yine aynı sarı bezelye melez. Dördüncüsü de sarı melez bezelye. Burada görüldüğü gibi dişi erkek dişi erkek. Eğer eşeğe bağlı olsaydı görüldüğü gibi fark. İkincisinde eşeğe bağlı olmadığı zaman sarı ışık yanıyordu, yani taşıyıcı anlamında. İkincisinde hasta olduğu gözlemleniyor ve dördüncüsünde de hasta olduğu gözlemleniyor.